Herkese merhabalar arkadaşlar. Beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an şöyle harika bir açılış yaptığımı <laughs> düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu hediyelerle başlamak istedim. Instagram'da bunlarla alakalı da bir Reels paylaştım. Girin oradan izleyin ama kısaca hemen göstereyim. Yanımda DJ Khaled Crep Protect inanılmaz bir ürün var. Gerçekten muhteşem ötesi. İçinde en premium ürünler, en harika ürünler var. Arkasında şöyle ürün listesi var. Crep Protect biliyorsunuz dünyanın en premium ve harika ayakkabı temizleme markası ve artık Türkiye'deler. Crep Protect Türkiye Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendi sitelerinden, Trendyol'dan siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Çok güzel gerçekten. Bir diğeri ise benim baya baya beklediğim, hatta şöyle biraz daha bu tarafa alayım. Zamanında dolandırıldığım bir ürün. Yani Crep Protect'ten almamıştım tabii ki. Başka bir markadan almaya çalışmıştım. Fakat o zaman dolandırılmıştım arkadaşlar. Maalesef. Bir sonra da cesaret edemedim Türkiye'ye getirmeye hiçbir ürünü. Bir de baya baya pahalı geliyorlardı kargosu vesaire. Ama artık Türkiye'de güvenilir bir adres ve benim alacaklarım tabii bu kadar kaliteli ve harika değildi. Üç tarafı da görüyorsunuz cam. Yani cam değil de içini gösteren see-through ve arkadaşlar bu ürün hem ayakkabılarınızı koruyor, güneş ışınlarından, zararlı etkilerinden koruyor. Ayakkabılarınız içerisinde daha temiz kalıyor, uzun süre tozlanmıyor ve istediğiniz ayakkabıyı rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Şöyle pat pat açıp görüyorsunuz. Harika ya. Gerçekten mükemmel bu ürün. Tartışmasız, rakipsiz. Her sneakerhead için en azından 2 tane, 4 tane alınabilir. Şu şekilde kutusuyla geliyor. Kutusu bile oldukça ağır ve büyük. Biraz nasıl yapacağım oluyorsunuz. İlkini yaptıktan sonra ikincisi gayet kolay. Bunları üst üste üst üste biriktirebilirsiniz. En mükemmel ayakkabı temizleme seti de bu şekilde. We the best DJ Khaled. <laughs> Severim kendisini. We the best diye bağırıp durur. Crep işbirliğiyle gerçekten çok güzel bu iki ürüne bakın diyorum. Ve hadi bakalım ayakkabımızı açalım. Kalabalık bir giriş yaptıktan sonra biraz sadeleşelim arkadaşlar. Nike'dan bir ayakkabı söylemiştim. Bu şekilde sapsade bir kutuda geldi. İlk önce kargo kutusu mu diye ben de bir şaşırmadım değil ama sonra baktım ki tabii ki kargo kutusu değil. Biliyorsunuz son zamanlarda açtığımız birçok ayakkabı böyle geldi. Yani kutudan kaçıyorlar, sonra geri dönüşüm falan diyorlarmış gibi de hissediyorum. Elimde arkadaşlar Nike Pegasus Turbo ayakkabısı var. Şöyle açıyorum. Bakın artık kağıt bile çıkmıyor. <laughs> Artık kağıtsız göndermeye başladılar. Hemen şöyle birer tane çıkartayım ve biraz incelemesine geçelim. Şu anda piyasada birçok yerde bulabileceğiniz bir ayakkabı. Daha ucuz yollu koşu, antrenman, yürüyüş ayakkabısı olarak karşımıza çıkıyor. Çok güzel renkleri var. Ben özellikle grili beyaz renklerine bayılmıştım. Ama bu renk de fena değil. İndirimdeydi. 2500-3000 lira seviyelerine sizler de bulabilirsiniz. Nike.com'dan aldım dediğim gibi. 150 euro sınırı var. Yani 4500 TL altında siparişler verebilirsiniz.
Artık eskisi kadar hızlı sipariş veremiyorum çünkü her şey 5000-6000 seviyelerinde. Türkiye'de de istediğim ayakkabıyı bulmak zor oluyor. O yüzden ayakkabı alımı biraz yavaşladı. Artık daha bütçeli, uygun ayakkabılara da ben de bakıyorum. Yakın zamanlarda daha çok yürüyüş, koşu ayakkabıları almaya başladım biliyorsunuz. Yine bunu da oldukça beğendim. Gayet güzel gözüküyor. Bilmiyorum sizler ne dersiniz? Sade yine Zoom X yastıklaması, daha doğrusu parçalı Zoom X yastıklaması bizleri karşılıyor oluyor. Ben bunları seviyorum. Birçoğunuz da bana gündelik ayakkabı incele, yürüyüş, koşu ayakkabısı incele diye yazıyorsunuz. Bu galiba bütün herkesin ihtiyacına cevap verecek iyi bir ayakkabı olacak. Ben şimdi sizleri yukarı alayım, detaylara bakalım. Sonrasında ayağımıza giyer ve çıkışımızı yaparız. Eğer hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hem bu ayakkabıyı hem diğer güzel ürünleri alabileceğiniz linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. Hadi bakalım. Ayakkabılarımız burada. Nike Pegasus serisi uzun zamandır giden, yeni yeni modelleri çıkan bir seri. Ben çok fazla tercih etmemiştim. Daha bütçeli versiyonlar genelde burada oluyor. Ben biraz daha premium versiyonlara bakıyordum. Fakat bu sefer şu görmüş olduğunuz Zoom X benim dikkatimi çekti. Aldım, giydim, ayağıma denedim, baktım çok güzel. Ama istediğim rengi bulamamıştım. Bir de fiyatlar biraz daha pahalıydı mağazalarda. Ben de Nike.com'dan siparişimi verdim. Elime ulaştı. Her renk aynı olmayabiliyor. Bazı renkler daha farklı olabiliyor. Ayağa giyip deneyip almak sanki daha mantıklı gibi düşünüyorum. Bu renk hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğeniyor musunuz? Ben siyahlı beyazlı ayakkabıları daha çok giyiyorum genel itibariyle. Şık geliyor yani. Hani gündelik de giyiliyor. Sporda da her kombinin altına da gidiyor. Bilmiyorum. Benim hoşuma gidiyor yani. Şöyle güzelliğiyle başlayalım. Üstünde farklı farklı desenler ve ayakkabının bağcıklarının ağları, flywire yapısı gibi ama o kadar etki beklememek lazım. Biraz daha şekilsel olmuş. %50'sini en azından ürettiklerini söylüyorlar. Artık geri dönüşümden üretim biliyorsunuz çok çok moda oldu. Şu işarette onun simgesi. Üstü Flyknit, daha esnek bir kumaş ama sadece galiba şu kısım. Benim ortaokulda bir ayakkabım vardı. Aklım onu getirdi. Şu ortası farklı olması. Çok severdim gerçi. Bir an eskilere gittim. <laughs> Görselini bulsam da koysam ama bir halı saha ayakkabısıydı. O yüzden bulmam herhalde imkansız olur. Arkada bir Nike işaretimiz var. Önde altta kalan bir Nike işareti. Zoom X yazısı ve Zoom X'in üstünde Pegasus Turbo Next Nature demiş. Nike Running 1972'den beri ve Zoom X. Üstü bayağı kirli duruyor arkadaşlar. Bu direkt kendi görüntüsü. Parça parça granül gibi de değil de Zoom X geri dönüşümünden üretilmiş. Yani daha atık Zoom X'in bir araya getirilmesi gibi. Bu çok ayakkabıda kullanılır. Normal premium ayakkabılarda bu şekilde değil, bir blok halinde kullanırken biraz daha ucuz modellerde böyle bir kullanım söz konusu oluyor. Alt taraf ise çok aşırı kuvvetli değil, biraz daha yumuşak ve yola yapışabilecek tarzda bir alt kısma sahip. Ben çok eritemiyorum zaten ayakkabıları ama koşuda kullanıyorsanız tabii ki bunu da kullanabilirsiniz.
Uzun koşular, dinlenme koşuları yapabilirsiniz. Bilmiyorum tabii daha premium ayakkabılar var ama benim hoşuma gidiyor ve tercih edilebilir eğer rahat ediliyorsa. Arka kısımda çıkıntı halinde bir plastik mevcut. Biraz da yumuşak, ayakkabıyı çerçeveleyen yapıda yine yumuşak bir yastıklama vari yapı kullanılmış. Bu görüntü şu anda Nike'ın bütün koşu ayakkabılarında kullanılıyor. Yana doğru, arkaya doğru bir roket, bir çıkıntı. Böylelikle daha estetik bir görüntü hedefleniyor. Dediğim gibi ZoomX yastıklaması burada çok aman aman bir beklentim olmasa da ayağa giydiğimde rahattı. Şimdi zaten ayağımıza giyer, orada da gösteriyor oluruz. Çok fazla sizleri etkiden koruyan, çok fazla zıp zıp bir yastıklama beklememek lazım. Optimum düzeyde ideal, hafif, aynı zamanda tepki veren, size ihtiyacınız olan günlük rahatlığı sunabilecek bir ayakkabı. Ön taraflar çok fazla Flyknit olmamakla birlikte sadece orta kısım daha Flyknit'ten daha kaliteli ve iyi duruyor. Yan kısımlar biraz daha sert ve plastik yoğunluğu fazla. Hemen şöyle iç kısma bakalım arkadaşlar. İç kısmı ayağınız çok esnemiyor. Görüyorsunuz şuradan kilitlenmiş. Arkaya doğru da pek esneme yok. Ama çok giyip çıkarmada problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. İç taraftaki aşil pedlemeleri fena değil. Ayağınız gayet rahat edecek. Dediğim gibi hafif duruyor. Gündelik, sade, çok neler yapmışlar demeyeceğiniz ama çok da kötü olmayan bir ayakkabı. Hemen şimdi tartımıza geçelim. 280 gram baya baya hafifmiş bu arada. Beklediğimden bile daha hafif. Diğerinin içindekini çıkartayım. Şöyle şunu da tartayım. 284 gram gerçekten oldukça hafif. İçinde Nike logoları burada aynı şekilde dikkat çekiyor. Şimdi ayakta görelim. Sonra ise çıkışımızı yaparız.
Deneyelim bakalım bunları. Mağazada denediğim kadar güzel olacak mı olmayacak mı? Dediğim gibi bazı renkler fark edebiliyor. Bazı ayakkabılarda oluyor böyle şeyler. Evet, gayet güzel oldu. Hiç bağcıklarına bile baksanıza. Bağlamama gerek kalmadı. Evet, biraz ama ayağımın şeklini alması gerekecek. Farklı geldi biraz. Şunu ne kadar sıkıymış ya. Hiç bağcıkları bile bağlamadım ama arkadaşlar geçiş kısmı hatırlarsın. Videoda da gördüğünüz üzere çok sert, fazla esnemiyor. Ama ayakkabı gayet güzel. Evet. Keyifli. Dediğim gibi minimum derecede bir yastıklama hissediyorsunuz ayağınızın altında. İnanılmaz böyle fazla değil. Hissedilmeyecek kadar da yok değil. Ortalama düzeyde bir yastıklama var tüm ayakta. Topukta biraz daha fazla. Ön ayakta da yine hissedilir bir yastıklama. Fena değil bence ya. Güzel. Yani günlük hayatta diyorum ya, birçok yerde rahat bir şekilde giyebilirsiniz.
Aslında ben böyle bağcıkları çok çok bağlamayı da sevmiyordum. Dolayısıyla bir kez bağlayayım. Direkt bunu giyeyim gün boyu. Seviyorum bunu. Giy çıkar yaparken de sürekli boz tekrar ilikte, onu da sevmiyorum. Bu açıdan güzel oldu. Benim sevdiğim tarz bir ayakkabı oldu. Biraz da içinde zaman geçirip bunu eskittikten sonra, ısındırdıktan sonra baya baya keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Tepeden de baktığınız zaman bu şekilde oluyor. Yine gayet fit ve güzel gözüküyor. Ayakta da kendinize baktığınızda da yine hoşunuza gidecek yani bu görüntü. Bence güzel.
Evet, incelememiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza giden detaylı bir ön inceleme, kargo açımı olmuştur. Bu tarz ayakkabılarda çok uzun performans incelemesi yapmıyorum. Ama ister misiniz yorumlarda yazın. Bence herkesin tercih edebileceği gündelik, rahat, şık, her eve lazım, her dolaba lazım bir ayakkabı. Efsane işler beklememekle birlikte alıp giyip eskitebilirsiniz. Uygun fiyatlı güzel renkleri kovalıyor olabilirsiniz dedikten sonra çıkışımı yapayım. Bir sonraki keyifli videolarda görüşmek dileğiyle. Ayakkabı Dahisi bugünlük out.